Arkadaşlar merhaba. Bugünkü size tanıtacağım renk Andezit on beş. Filli boya kataloglarında Andezit on beş olarak geçiyor. Açık bir gri. Burada görmüş olduğumuz gibi kapılarımızı da kahverenginden beyaza çevirdik. Duvar rengimizde Andezit on beş. Tatlı bir renk. Son yıllarda griler moda biliyorsunuz. Çok tatlı bir renk. Ortaya da böyle bir fon tarzı lacivert, pastel lacivert kullandık. Teşekkürler.